Yine çok ilginç şeyler konuşacağımız bir konuğumuz var. Fatmanur Erdoğan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi bugün ya sizinle konuşacak çok şey var. Nereden başlayacağız onu bilemiyorum şu anda ama biraz iş yaşamını konuşacağız. Ee, şirketlerin geleceğini konuşacağız, değil mi?
Evet.
Çalışanların geleceğini, patronların geleceğini konuşacağız. Siz diyorsunuz ki şirketler yok olacak. Hepsi mi yok olacak? Ne zaman yok olacak? Biraz negatif başlayalım.
Sert başlayalım.
Sonra pozitif bitiririz sizin. İsterseniz biraz kendinizden bahsedin. Sonra da deyin ki bu şirketler niye yok olacak? Bize anlatın ki yok olmasınlar yani.
Evet.
Yok olacak diyoruz ama hani herhalde veri onu söylüyor değil mi? Veriler, elimizdeki veriler şirketlerin yok olacağını söylüyor.
Evet, tabii.
Sizi bir önce kısaca tanıyalım, sonra da hemen bu olaya girelim.
Tabii. E, ben İ P A Pozitif Psikoloji Akademisi'nin kurucusuyum. E, ve yaptığım işi de ben şöyle tanımlıyorum. E, çalışanların, kurumların ve toplumun oyunda kalabilmesi için bu üçünün arasındaki bağın nasıl olması gerektiğine dair strateji temelli çalışmalar yapıyorum.
Yani şirketlerin gelecekte oyunda kalmak gibi bir meselesi var.
Böyle bir meseleleri var.
Hmm.
Çünkü biraz önce sizin de söylediğiniz gibi Fortune beş yüzdeki şirketlerin yüzde elli ikisi geçtiğimiz on beş yıl içerisinde oyunda kalamadı ve yok oldu.
Hmm. Yüzde elli ikisi yok oldu.
Evet.
Kaç yıl içinde dediniz?
Son on beş yıl içerisinde.
Son on beş yıl içinde yüzde elli iki yok olduysa önümüzdeki on beş yıl içinde ne olur? Var mı bir çalışma bu konuda?
Ee, öyle bir e, öyle bir çalışma yok. Adaptasyon, çeviklik e, ve bugün geleceğe dair ne yapacağınıza bağlı olarak ayakta kalıp kalamayacağınız ortaya çıkacak.
O zaman şöyle bir soru sorabilir miyim? Neden yok oldular? Bir ortak bir özellikleri var mı yok olanların son on beş yılda?
Evet. Var. E, ortak özellik olarak baktığınız zaman e, genelde dijitalleşme ve teknoloji deniyor. Ama bunun altında yatan aslında başka bir sebep var.
Hmm.
Yani daha alt bir sebep var. O da aslında insan davranışı değişiyor. Kültürlerimiz değişiyor, değerlerimiz, anlam arayışımız değişiyor. Ve bunu değiştiren de teknolojiyle birlikte başka büyük faktörler var. Bu faktörleri bir arada baktığımız zaman neden yok olduğumuzu çok daha rahat anlayabiliyoruz. Örneğin bunlardan bir tanesi nüfus artışı. Çok önemli bir veri. iki bin otuz yılında dünya nüfusu sekiz milyara, iki bin elli yılında dokuz milyara çıkıyor.
Hmm.
Çok ciddi bir rakam. Şehirleşme artıyor aynı zamanda.
iki bin otuz yılında e, şehirlerin, yani nüfusun yüzde ellisi şehirlerde yaşayacak. iki bin ellide yüzde altmışı, iki bin yüz yılında yüzde sekseni neredeyse. on milyar insandan bahsediyoruz, şehirlerde yaşayacak. E bununla birlikte uzayan bir ömür var. yüz yıl ve ötesi yaşamaya başlıyoruz. E, iki bin elli yılına geldiğimiz zaman e, yaşımız da altmış beş yaş ve üzeri e, her dört kişiden bir kişi altmış beş yaş ve üzeri olacak ve aynı zamanda seksen pluslar, seksen e, yaş üzeri de artmaya başlayacak. Tüm bunlar bize aslında bazı şeyleri gösteriyor. E, mesela alt, altyapı ihtiyaçları değişecek, e, şehir ihtiyaçları değişecek, enerji ihtiyaçları değişecek, sağlık ihtiyaçları, fiziksel ihtiyaçlarımız. Birçok şey değişmeye başlıyor değil mi? Şimdi bunlarla birlikte o zaman ne oluyor? Beklentilerimiz de değişmeye başlıyor. Artan ömürle birlikte anlam arayışımız da artmaya başlıyor.
Şirketler bu değişimi öngöremiyor mu? Ayak uyduramıyorlar da mı yok oluyorlar?
Evet, öngöremiyorlar.
Hmm.
Birkaç sebep var. Birincisi, geleceği anlayamayanlar var. E, ikincisi, anlayıp adapte olmakta zorluk çekenler var. Bir de anlayıp cesaret edemeyenler var.
Hmm.
E, dolayısıyla e, bunlar bir araya geldiği zaman geleceği öngöremiyorsunuz. Öngöremediğiniz zaman hareket edemiyorsunuz. Cesaretiniz olmadığı zaman fazla bir şey yapamıyorsunuz.
Siz öngörebiliyor musunuz?
E, benim evet,
Yani sizin yaptığınız işi anlamak için soruyorum. Siz şirketler adına ön mü görüyorsunuz? Yani benim bir şirketim var, size geliyorum.
evet, evet.
E, şirketi analiz ediyorsunuz ve siz bir rapor mu çıkarıyorsunuz? Sizin şirketiniz iki bin otuzu göremez kardeşim mi diyorsunuz?
Yok, böyle bir şey yapmıyorum.
Hayır demiyor çünkü pozitifsiniz.
<laughs> Ben diyorum ki bakın, gelecek önümüzdeki dönemler on yıl, yirmi yıl, otuz yıl şunlar var. Yani önümüzde bunlar e, olacak şeyler bunlar. Dolayısıyla siz bugünden şirketinizi ya da birey olarak, çalışan olarak kendinizi geleceğe hazırlayabilmek için ne aksiyonlar alacaksınız, neler yapmalısınız ki oyunun içerisinde kalmaya devam edebilirsiniz. Yani çalışan gözünden bakacak olursak örneğin e, şimdi mesela robotlar geldi diye işsizlik artacak diyoruz ama şu anda da işsizlik var ve şu anda aslında iş dünyası kendi kendini, yani çalışan kendi kendisini işsizliğe hazırlıyor. Neden? Rutine binmiş bir iş düzeni var.
Neden?
Beyaz yaka dediğimiz eğitimli, yetenekli, yaratıcı olan bu plazalarda çalışan insanlar üretkenlikleri nerede, inovasyonlar nerede, yenilikler nerede? Şimdi Durum,
Peki şöyle bir soru sorabilir miyiz? Gelecek perspektifinden bugün iki bin on sekiz yılında iş dünyasında hem çalışanlar hem de şirketler hangi hataları yapıyorlar sizce? Yaygın hatalarımız neler bugün? iki bin on sekizden konuşalım.
evet. E, bugün e, çalışanlar açısından baktığınız zaman öncelikle e, herkes kendi hedefine odaklanmak zorunda. Şirkete bağlı değil, kendi hedeflerinize bağlı olmak zorundasınız. Kendinizle ilgili vizyonlarınız, hayalleriniz, beklentileriniz olmalı ve o hayalleri gerçekleştirebilmek için neler yapmanız gerektiğine odaklanmak durumundasınız.
Ama bir iş görüşmesinde eskiden şöyle şeyler vardı değil mi? Hani hedefin ne? Hedefin bu şirketi bir yere getirmek. Bu yanlış mı?
Evet, hayır doğru. Ama onunla birlikte vizyonu, öngörüsü, yeteneği olan insanın kendine özgü vizyonu da var, yetenekleri var, başka şeyler de yapmak istiyor. Sadece sizin şirketinize kar elde ettirmek ya da hedeflerinizi e, oluşturmak değil, kendi hedeflerini de aynı zamanda örtüştürecek şirketler ve ortamlar arıyor. Şimdi yeteneğin kaybolması, yeteneğin yok olmasının sebeplerinden bir tanesi de budur. Çünkü içeriye aldığınız çalışan sadece ve sadece sizin amaçlarınız doğrultusunda bir şey yapmak zorunda bırakıldığı zaman diğer yeteneklerini köreltmeye başlıyor.
Şirketler hangi hataları yapıyor?
E, şirketler de yeteneği nasıl değerlendirmesi gerektiği konusunda birincisi e, zayıf kaldılar. İkincisi de toplumla e, el ele hareket etmeyi e, çok da iyi beceremediler. Örneğin bugün sürücüsüz arabalardan bahsediyoruz. iki bin yirmi yılında beş milyon tane sürücüsüz e, şoförsüz şey araç olacağından bahsediyoruz. Öyleyse bu şirketler bu şoförlerle ilgili neler yapıyorlar? Çalışanlarımız bizim için çok önemlidir diyoruz.
Hmm.
Biz bir takım oyunuyuz diyoruz. Liderlik, hepimiz lideriz diyoruz değil mi? Bunun üzerine eğitimler verdiriyoruz. Takım oynuyoruz. Peki nerede? Biz bir aileyiz diyen şirketler var. Peki bu şoförlerle ilgili neler yapıyor bu şirketler?
Hmm.
Toplum, çalışan ve kurum olarak toplumun sorunlarına nasıl çözüm üretiyoruz?
Biz seksenler diye bir dizi yapmıştık. Orada ben bir karakter e, çalışmıştım. Bizim karakterimiz sürekli şey diyordu. Çocuk çocuklarının ya da kızınla evlenecek kişinin S S K'sı olmalı. Aman S S K'lı bir işe girin, aman S S K'lı bir işe girin. Şimdi S G K diyoruz.
Evet. Evet.
Yani bağlı çalışmak, bir yere girip maaş almak çok yüceltildi. seksenlerden, yetmişlerden itibaren. Fakat ben bugün gençlerle konuşuyorum.
Görüşüyorum. Bu durum çok değişmiş durumda. Kimse yani bir birisi için çalışmak istemiyor. Bir patron için çalışmak isteyen gençler giderek azınlığa düşüyor. Hatta birisi için çalışmayı son seçenek olarak görüyorlar. Hep kendi girişimlerini yapmak istiyorlar. Dolayısıyla ben benim şöyle bir öngörüm var. Bugüne kadar insanlar gidip bir patrona yalvardı. Dedi ki ne olur beni işe al. Ne olur beni işe al. Çok önemliydi. Ama herhalde gelecekte patronlar gidip ne olur gel bizimle çalış diyecek herhalde gençlere. Özellikle donanımlı, e, becerileri olan gençlere. Belki gençler hani nasıl e, iş görüşmelerinde sıradaki patron gelsin mi diyecekler.
Evet.
Hani <laughs> gel bakayım, hayır senle çalışmayacağım, senle çalış. Katılıyor musunuz buna?
E, el ele nasıl çalışabiliriz? Aslında bu e, insanların, bu yetenekli bir arzusu olan, bir, bir şeyler yapmak isteyen insanların söylediği şey şu: birlikte bir şey yapalım. Sadece senin istediğin ya da sadece benim istediğim mi değil, birlikte bir şeyler üretelim ve iki tarafın da kazanmasını sağlayalım.
Evet, birlikte başarmak.
Ee, yani şu an önümüzdeki dönemlerde e, Super Temps adı verilen, Türkçesini bilmiyorum ama gerçekten üst e, yetkinliği çok yüksek ve başarılı olan elemanların çok yüksek oranda şirketlerden, kurumlardan çıkıp e, kendi başlarına çalıştıklarını ya da şirketlere hizmet verdiklerini görüyoruz ve bu oran yükselecek.
Hı.
Yani bunlar herhangi çalışanlar değil. Bunlar bildiğiniz gerçekten üstün yetenekli, çok başarılı e, insanlar.
Evet, yani bu insanları bağlayamayacaklar şirketlere.
Mümkün değil, olmuyor. Ee, ama çalışma anlayışı da değişecek şu açıdan. Yani siz artık bu insanlara sadece hizmetleri karşılığında bir ücret ödün ödediğiniz kişiler olmaktan çıkıp e, kar ortaklığına doğru bir e, ilerleme söz konusu olacak önümüzdeki dönemlerde.
Hmm. E zaten birlikte çalışmak demek aslında bir ortaklık demektir aynı zamanda, öyle değil mi? Bir ortaklık kurulacak.
Evet.
Son dört dakikamızı şöyle değerlendirelim. Ben sizin sözünüzü kesmeyeyim. Önce bugünün patronlarına ne dersiniz? Önümüzdeki on beş yıl için ne öneride bulunursunuz? Sonra bugünün çalışanlarına ne öneride bulunursunuz? Bir de o zaman öğrencilere.
<laughs> Peki e, patronlar, iş sahipleri ya da liderler için e, bütün çalışmalarının temelini, ortasına e, insanlığın ve toplumun, çalışanlarının yaşam kalitesini nasıl artıracaklarını koymak zorundalar.
Nasıl arttırılır onu da söyleyin. Yani yaşam kalitesi nasıl artar? Bu bana biraz jenerik bir ifade geliyor da.
E, yaşam kalitesini e, yaptığınız yatırımlarla, ortaya çıkarttığınız ürün ve hizmetlerin e, çeşitliliğiyle, topluma nasıl dokunduğunuzla, E, çalışanlarınızın fiziksel olsun, entelektüel olsun, sosyal olsun, e, psikolojik olsun bu tür faktörlerini nasıl e, artırdığınızla ve toplum içerisinde iş yapıyorsanız müşterilerinizin istediği yaşam tarzını onlarla birlikte nasıl inşa edeceğinize bakarak
Yaşamı biraz değiştirmek gerekiyor.
yaşamı birlikte değiştirmek gerekiyor.
Sadece sadece kar odaklı firmalar yok olmak zorunda o zaman.
Evet. Ol, olmayacak, evet, evet. Yani bu şeyleri de değiştiğini görüyoruz.
Peki.
Çalışanlar açısından da çalışanlar da e, kendi hayallerini gerçekleştirmek için daha cesaretli adımlar atmak, kendi geleceklerine yatırım yapmaları, aynı zamanda kendilerini geliştirirken toplumu da kendileriyle birlikte geliştirmeye odaklanmak durumdalar.
Evet, çalışanlara ne diyeceğiz? Pratik önerilerde bulunabilir miyiz?
Geleceğe bakacak olursanız.
Süremiz az ama yani nasıl? Bunları hep çok duyuyoruz. Şu lafı çok duyuyorum. Kendini geliştir. İyi de nasıl?
Yani şöyle, eğer sizin bugünkü ihtiyacınız daha iyi bir senarist olmak değildir belki ama daha iyi atıyorum bir konuşmacı olmaksa daha iyi bir konuşmacı nasıl olabilirsiniz? Ama bunu yaparken de etrafınıza da nasıl fayda sağlayabilirsiniz? Yani sadece bireysel olarak kendi gelişiminizi değil, sizinle birlikte içinde bulunduğunuz çevreyi, ortamı da nasıl geliştirebilirsiniz? Yani bencil bireysel bir gelişmeden ziyade daha sosyal bir gelişmeyi nasıl sağlayabiliriz? Buna bakabiliriz. Ee, öğrencilere en büyük e, tavsiyem e, sanıyorum e, e, geleceği anlamak için çaba sarf etmeleri ve cesaretli adımlar atabilmeleri. Cesaret kolay e, bir şey değil e, aslında. Özellikle de e, gençlerin işsizliğinin daha yüksek olduğu, e, girişimlerde dahi bulunacak e, olsalar etraflarındaki ağın çok güçlü olmaması sebebiyle. O yüzden networklerini e, sağlam tutmaları ve yetenek bazlı e, şeyleri, e, networklerini geliştirerek birlikte katılımcı bir e, üretkenliğe doğru geçmelerini öneririm.
Evet, şöyle özetleyebiliriz. Gelecek bir patron çalışan ya da işveren, işçi gibi ilişkilerin kurulduğu bir dünya olmayacak. Birlikte başarılan, birlikte yapılan işler olacak.
Evet.
O zaman bütün paradigma değişecek. E, gençler de ille bir yerde bağlı çalışayım diye uğraşmayacaklar.
Evet.
Bence burada en zor patronların işi. Herkese kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.